Podcast dinle.
Merkür Retrosu biliyorsunuz ki çıktı. Şu retro enerjiler bizi ne kadar yordu değil mi? Farkındasınız siz de. Merak etmeyin, işlerimiz açılmaya başladı mı? Evet, açılmaya başladı. Birinin hakkına giriyorsanız 2025 ve 2026 yıllarında bedel ödersiniz. Yer yer sarsıntılar olabilir dünya çapında. Özellikle Ege kıyılarıyla alakalı, Marmara ile alakalı olan hat, Silivri hattıyla alakalı olan yerler yine birazcık olsun daha tetikleniyor. Depremlerin ve yine suyla alakalı ve tarımla alakalı olan konularda sıkıntılar yaşayabileceğimiz bir gökyüzü hattı bulunuyor. Merhaba sevgili dostlarım, Astrolog Özlem Recep kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu biliyorsunuz ki çıktı. Şu retro enerjiler bizi ne kadar yordu değil mi? Farkındasınız siz de. Ama bir konu var ki yine temkinli olmamız gerekiyor. Altını şöyle bir çizmemiz gerekiyor. Çünkü 8 Ekim tarihine kadar biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Venüs Retrosu halindeydik. 8 Ekim tarihine kadar bu Merkür Retrosu'na, Venüs Retrosu'na arka planda ne yapacağız? Hala gölgeli zamanları devam ettiği için biraz daha dikkatli olacağız ama merak etmeyin, işlerimiz açılmaya başladı mı? Evet, açılmaya başladı. Çünkü Merkür station pozisyonundan yakın bir zaman içerisinde çıktı. Şu 15 gün, önümüzdeki 15 gün daha rahat olacağız. İşlerimiz açısından yoluna koyacağız. Arka planda planlamalarımızı yapacağız. Fırsatlarımız olacak zaman zaman. Göksel anlamda çok fazlasıyla geçmişe yönelik özellikle alamadığımız haklarımız bulunuyorsa bu hukuksal olabilir. Bu arka planda mal mülkle alakalı olabilir, mirasla alakalı olabilir. İşte ne bileyim bir arazi almışsındır, satamıyorsundur, satarsın. Evliliğinde sıkıntılar yaşıyorsan eğer ki toparlamak için fırsatların bulunabilir. Bunun için güzel, yeni iş başlangıçları için güzel olan bir döngünün içerisinden geçeceğiz. Ama şuna da dikkat etmemiz lazım. Hala yine tehlike çanları çaldığı için arka planda hayatınızla alakalı gerçekten lütfen özellikle özel ilişkilerinizle alakalı, evliliğinizle, aşkınızla, ilişkilerinizle alakalı doğru karar vermeniz oldukça önemli. Eğer ki bir bitiş aşamasındaysa bir beraberlik ya da bir iş konusu ya da işte parasal konularla alakalı bir anda işte aldığınız kararları uygulayamıyorsanız lütfen temkinli, dikkatli olun. Çünkü eğer ki yanlış karar veriyorsanız ya da birinin hakkına giriyorsanız 2025 ve 2026 yıllarında bedel ödersiniz. Şöyle bir bunun altını çizelim. Bunun dışında ise arka planda şöyle bir göksel sembolizmalar bulunuyor. Depremsellikle alakalı olan sembolizmalar bulunuyor. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz 3 hafta 4 haftadır ne yapmıştık? Sizlere depremle alakalı, sularla alakalı fazlasıyla uyarmıştım. Hala devam ediyor. Yer yer sarsıntılar olabilir dünya çapında. Türkiye içerisinde de yine sarsıntılar olabilir. Özellikle Ege kıyılarıyla alakalı, Marmara ile alakalı olan hat, Silivri hattıyla alakalı olan yerler yine birazcık olsun daha tetikleniyor.
Çok büyük bir şey bekliyor muyum? Kuzey tarafıyla alakalı hayır. Ama dünya genelinde fazlasıyla depremlerin ve yine suyla alakalı ve tarımla alakalı olan konularda sıkıntılar yaşayabileceğimiz bir gökyüzü hattı bulunuyor. Bunun dışında aynı zamanda arazileriniz, işte tarlalarınız varsa böceklerle, böcek sıkıntılarıyla alakalı dikkat etmek lazım. Evinizde işte ne bileyim birinci katta oturuyorsanız eğer ki farelere dikkat etmek lazım. Su baskınlarına dikkat etmemiz gereken yine önemli bir dönem. Bunların haricinde ise aslında sağlık açısından bir konu daha bulunuyor. Sağlıkla alakalı geçtiğimiz 2019-2020 yıllarının tetiklendiği bir hat üzerindeyiz. Covid ile alakalı olan, işte influenza ile alakalı olan ya da bunlara benzeyen gribal hastalıklarla alakalı artış yapan bir dönemin içerisinden geçeceğiz. Lütfen dikkatli olun, varyantlar artabilir gibi görünüyor arka planda. Bunların haricinde ise şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ikili ilişkilerin içerisinde hak ve adaletle alakalı olan konularda hak yememek çok önemli. İkili ilişkilerin içerisinde özellikle üçüncü kişilerin ortaya çıkacağı bir dönemin içerisinden geçeceğiz. Yani eşiniz ya da sevgiliniz sizi aldatıyorsa bazı yüzleşmelerle karşılaşıp bazı şeyler açığa çıkabilirmiş gibi görünüyor. Görünmeyeni görecek, duyulmayanı duyacak ve bu gerçeklerin karşısında ne yapacağınızı hayatınızla alakalı adımlar atarken kestireceksiniz. Lütfen aklınızı mantığınızı toplayın çünkü hiçbir retro kötü değildir. Eğer ki ilişkiniz, aşkınız, işte arkadaşlığınız, evliliğiniz ya da iş hayatınızla alakalı konularda hakkaniyetli davranıyorsanız ve karşı tarafta hakkaniyetli davranıyorsa olası yanlış anlaşılmaların yanı sıra toparlanacağınız da bir dönemi işaret edebilir bu göksel anlamdaki sembolizmalar. Arka planda gerçekten arkanızdan oynanan oyunlar bulunuyorsa işte her şey gerçekler ortaya çıkacağı için zaten kötü yerlerde kalmak, kötü bir ilişkiyi, kötü bir evliliği, kötü bir iş döngüsünü yürütmek hakkınıza giriliyorsa bunlar ortaya çıkacak. Bu da sizin yeni yerler keşfedebilmeniz, doğru insanları bulabilmeniz için aslında bir zemindir. Krizlere biraz böyle bakın. Hakkına girilen insanlar varsa, hakkına girilen olaylar varsa sıkıntıların içerisinden mutluluğa ulaşacağı gökyüzü sembolleri de oluşacak. Özellikle Kasım ayından sonra hepsini detaylı bir şekilde değerlendireceğim. Mutsuzluğa uğrayan, sıkıntıya uğrayan lütfen bu sözlerimi unutmasın. Çünkü her şey hakkınızda hayırlıya döneceği bir dönemi yaşayacaksınız. Kurtulduğunuza şükredin diyorum ve burçlara başlıyorum.
Şimdi özellikle yükselen burcunuza göre beni dinlemenizi istiyorum. Göksel sembolizmalar Merkür Retrosu'nun bitmesiyle birlikte şöyle bir genel hatlarıyla birlikte bu hafta ortasıyla birlikte size değerlendirmek istiyorum. Şimdi göksel anlamda arka planda özellikle yükselen koç burçları için ilişkilerinizle alakalı kavga dövüş yaptığınız konular fazlasıyla bulunuyor. Ortaklık ilişkilerinizden tutun da arka planda evliliğiniz, beraberliğiniz, aşkınızla alakalı birbirinize uyum sağlayamadığınız noktalar bu haftayla birlikte ortaya çıkabilirmiş gibi görünüyor. Hafta ortasıyla birlikte de zaten bu olaylar vuku'a bulacakmış gibi bir göksel sembolizma var sevgili koç burçları. Hayatınızın içerisinde arka planda yapmak istediğiniz ne varsa fırsatlarınız da karşınıza çıkacak ve gerçekleşecek. Bu hafta karşılaştığınız kişiler hafta ortasıyla birlikte aslında boşuna değil. Bu kişilerle birlikte tanıştığınız ortamlar, işte davetler, organizasyonların içerisinde belki de ilişkiniz yürümüyorsa, işte bir ilişki bittiyse ya da arka planda yakın bir zamanda bir bitiş aşamasındaysa belki de bu hafta itibariyle hafta ortasıyla birlikte sevgili koç belki de hayatına çekeceğin, merkeze çekeceğin biriyle karşılaşmak üzere olabilir misin gibi görüyorum ben. O yüzden çevrene ve karşılaştığın olaylara çok dikkat etmen lazım. İş hayatıyla alakalı olan konular yoluna girecek. Hakkında eğer ki bir sıkıntı yaşandıysa bu sıkıntıların biteceği bir döngünün içerisinden geçeceksin sevgili koç. Ve iş hayatında yeni bir işe atılım yapmak istiyorsan fırsatların bu haftayla birlikte aslında açılıyormuş gibi görünüyor. Ve bunları iyi değerlendirmen lazım. İş hayatında da kimlere nasıl güveneceğinle alakalı umarım ders almışsındır. Çünkü bir sınav daha yaşayabilirsin. Özellikle güven konusuyla alakalı ama kim haklı kim haksız gerçekten aslında hafta ortası ve hafta sonuyla birlikte gün yüzünde diyelim. Peki ya boğa burçları? Yükselen boğa burçları aşk hayatıyla alakalı çok çekti boğa burçları. Ve aşk hayatıyla alakalı mutsuzluklar, göksel anlamda oluşan olaylar, gerek anne ile alakalı, baba ile alakalı, işte yuvasıyla alakalı, gerek aşk hayatıyla alakalı, çocuklarıyla alakalı fazlasıyla çektiği bir dönemin içerisinden geçerken aşk hayatındaki olumsuzluklar bitiyor sevgili boğa ve baktığın zaman belki de eğer ki şu an yalnızsan, mutsuzsan, üzüntülüysen yeni tanışacağın insanlara açılacak olan bir göksel sembolizma bulunuyor. Ama unutma, yani biri giderken diğeri de benzer özelliklere sahip olmasın. Yani birinden kurtuldum, diğerine kapıldım gibi bir enerjinin içerisine girme. Eğer ki alternatiflerin çoksa bu aralar flört edip karşı tarafı tanımak oldukça yerinde olabilir. Ve aynı zamanda bu sürecin içerisinde çocuklarını ihmal ettiysen, evliysen, bir beraberliğin zaten güzel gidiyorsa, çocuklarını ihmal ettiysen çocuklarınla alakalı olan konularda biraz daha sorumluluk alman ve onları geliştirmenle alakalı olan sorumluluklarını yerine getirmen çok önemli.
İş hayatıyla alakalı ismini duyuracağın, popülaritenin artacağı da bir sürecin içerisinden geçeceksin sevgili boğa. Eğer ki parasal anlamda sıkıntıların bulunuyorsa eline geçebilecek olan alternatif yerlerden geçebilecek olan paralar var. Bu hafta ortasıyla birlikte bu paraları eline alabilirsin ve mutlu olabilirsin. Bu paraları iyi değerlendirmek oldukça önemliymiş gibi görünüyor. İş hayatıyla alakalı çok hırslı olan insanlar var, karşına çıkıyor. Ama eğer ki sen gücünü, motivasyonunu kaybetmezsen iş hayatıyla alakalı fırsatları iyi değerlendirmek lazım. Ama unutma, yakın bir zamanda rakiplerinle de karşılaşacak ve mücadele edeceksin. Sağlığınla alakalı olan konularda da özellikle hafta sonu çok dikkat etmen gerektiğinin altını çiziyorum. Peki ya yükselen ikizler burcunu neler bekliyor? Hafta ortasıyla birlikte sevgili yükselen ikizler, özellikle çevren genişleyecek ve yaptığın işle alakalı duyurular olacak. İsminden bahsettireceksin. Planlar, projeler gerçekleşecek. Özellikle ilişkiler adına yükselen ikizler mutsuzsan bu hafta itibariyle bu enerji alanları kapanacak ve aşk konusuyla alakalı özellikle mutluluğu yakalayacağın bir sürecin içerisine geçeceksin. Pek çok burç da zaten aslında aşk konusuyla alakalı toparlayacağı bir süreçten geçerken özellikle evli ikizler burçları ilişkisini toparlamak için fırsatları olabilirmiş gibi görünüyor. Ev almak ve ev satın almak, ev satmak ve ev satın almakla alakalı olan konular bulunuyorsa, gündemindeyse eğer ki şanslı olduğun bir zaman dilimi içerisindesin. Eğer ki ilişkini, tekrar ilişkine döneceğim. İlişkinle alakalı bir dönüm noktası da yaşanacak. Özellikle bu hafta sonuyla birlikte hayatında öyle bir şey yaşayacaksın ki ilişkinle alakalı. Özellikle tutkunun da çok önemli olduğu bir hafta sonu olacak senin için. Rahatsızlıkların bulunuyorsa, ameliyat ve operasyonlar bulunuyorsa hafta sonuyla birlikte bu operasyon konuları, ameliyat konuları da gündeminde olabilirmiş gibi görünüyor. Haberin olsun diyelim. Peki ya yengeçler, sevgili yengeç burçları, özellikle yükselen yengeç burçları. Şimdi yakın arkadaşlarınla ve arka planda akrabalarınla, iş yaptığın konulardaki kişilerle de fazlasıyla kapıştın belki de sevgili yükselen yengeç. Bu döngünün içerisinde ilişkilerini toparlamak için fırsatların olacak. Özellikle küslükler bulunuyorsa yakın arkadaşınla, işte akrabalarınla, komşularınla küslükler bulunuyorsa bunları toparlamakla alakalı fırsatların kendiliğinden gelecekmiş, gelişecekmiş gibi görünüyor sevgili yükselen yengeç. Bazı seyahat ettiğin yerler bulunuyorsa tekrardan seyahat etmek için fırsatların oluşacak ve yolculuklar görünecek arka planda. Baktığımız zaman Yengeç Burcu özellikle ailenle alakalı gelişen konularda biraz daha ailene kenetlenmen gerektiğini görüyormuşum gibi. Arka planda anne ile alakalı, çocuklarınla alakalı, yuvanla alakalı bazı problemler olabilir. Belki de çocuklarının ya da annenin sana ihtiyacı olduğu bir dönemin içerisinden geçebilirsin. Sevgili yengeç, eğer ki anlaşma ve arka planda imza atmak istediğin konular bulunuyorsa Cuma günü ve cumartesi gününü iyi değerlendirmek önemli olabilir. Lansman yapmak, pazarlama, satış aktiviteleriyle alakalı hız kazanmak istediğin projeler bulunuyorsa yine fırsatlar seninle birlikte ve aynı zamanda ev taşımak istiyorsan bu hafta sonunu değerlendirebilir misin gibi görünüyor. Peki ya yükselen aslan burçları? Evet, yükselen aslan burçları parasal konularla alakalı çok çektin. Biliyorum, yükselen aslanlar çok çektiniz. Parasal konularla alakalı fırsatlar kendiliğinden gelişmeye başlayacak. Alamadığın ödemeler bulunuyorsa alamadığın ödemeleri toparlamak, müşterilerin azsa eğer ki müşterilerinin çoğalmasıyla alakalı fırsatlar kendiliğinden gelişecekmiş gibi görünüyor. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler, projeler gündemde. Aynı zamanda taşınmayla alakalı yine planlar, programlar gündeminde olabilirmiş gibi görünüyor. Hafta sonuyla birlikte yükselen aslan burçları ilişkiler ve aşk konusuyla alakalı bazı gelişmeler yaşayacak ve aklı karışacakmış gibi görünüyor. Ama arka planda eğer ki geçmişe dair bir üzüntü bulunuyorsa ikinci şansları değerlendirmek için de bazı gelişmeler ve akıl karışıklıkları yaşanabilirmiş gibi görünüyor yükselen aslan burçları. Peki ya aslanların haricinde başak burçları neler bekliyor? Yükselen başak burçları, sevgili yükselen başak burçları baktığımız zaman evet fazlasıyla yorulan, gerçekten sıkıntı yaşayan, kendini doğru ifade edemeyen belki de geçmişten beri tuttuğu, içindeki tuttuğu şeyleri bir anda ortalığa yayan ve çok da yanlış anlaşılan bir noktaya geldi. Bazıları işte ameliyatlar, operasyonlar geçirdi. Şimdi yükselen başaklar ve başak burçları toparlama zamanı sizin için ve hayatınızla alakalı aslında alamadığınız kararları bir anda toparlayıp yapılandırmak ve yürütmekle alakalı süreçlerde hız kazanacaksın, merak etme. Parayla alakalı olan konularda bu hafta ortası ve hafta sonuyla birlikte biraz daha dikkatli olmak lazım. Çünkü harcamaların artacakmış gibi görünüyor sevgili Başak Burcu. Yurt dışı plan, projeler ve iş anlaşmaları yapmak istiyorsan, iş konusuyla alakalı ortağından ayrılmak istiyorsan eğer ki fırsatların gündemde yine olabilir. Bunları iyi değerlendirmen lazım. İkili ilişkiler adına aşkta şanssız olduğun noktalar bulunuyorsa eğer ki çok fazla üsteleme, geçmiş geçmişte kaldı. Önümüzdeki yeni süreçlere bakmak çok önemli. Çünkü aslında yeni tanışacağın insanlar ve birlikte olmak, seninle birlikte olmak isteyecek yeni kişiler karşına çıkacak bu dönemin içerisinde. Ama arka planda geçmişi biraz arkada bırakmak senin için çok önemliymiş gibi görünüyor. Evini taşımak, evine tamirat koymak, evinde yer değişikliği yapmak istiyorsan yine fırsatlar gündeminde olacak bu hafta sonuyla birlikte. Peki ya yükselen terazi burçları? Terazi burçları akılla alakalı, mantıkla ve ruhsal dünya ile alakalı sıkıntıları çok çektiniz. Arka planda ruhsal anlamda geriye çeken enerjiler fazlasıyla vardı. Şimdi Aslında biraz daha kurban psikolojisinden çıkmak. Bunlar benim başımdan neden geliyor? Neden yaşıyorum? Neden bu kadar üzülüyorum? Neden bu kadar benim hakkıma giriliyor? Kimse beni görmüyor mu? Dediğin noktayla alakalı toparlayacağın bir sürecin içerisinden geçeceksin. Ve hayatınla alakalı yapamadığın, alamadığın riskleri alacaksın. İş hayatından tut da ev hayatına kadar aslında aklını, mantığını ve fikrini toparlayabilirsen ve arkandan oynanan oyunları görebilirsen yapılanma süreci içerisinde kendini gerçekleştirebilirsin. Bazen düşüncelerin yanlış da olabilir. Bazen yanlış yerlere takılıyor, yanlış şeyleri planlıyor. Sana söylenen yanlış konular karşısında yanlış kararlar alıyor olabilirsin. Gerçekler ve yanlışları, doğrular ve yanlışları fark edeceksin. Arkadan oynanan oyunlarla birlikte. Terazi burcu kazalara ve belalara çok açık olduğun bir haftadan geçeceksin. Özellikle hastalık açısından böbreklerine çok dikkat etmen gereken bir dönem. Ama işte evin içerisinde de yangın, işte efendime söyleyeyim, kesici aletlerle alakalı uğraşların varsa işte bir yemek yaparken bile dikkat etmen gereken önemli bir haftadan geçiyorsun. Arka planda iş hayatınla alakalı fırsatları zamanında kaçırdıysan şimdi tekrardan bu fırsatlar karşına gelecek. Lütfen çevreni ve aklını toparlayarak ilerlemeni sana öneriyorum diyorum ve akreplere geçiyorum. Sevgili Akrep Burcu, kalabalıkların arasından, özellikle yükselen akrepler, kalabalıkların arasından bazı kişilerle yüzleşmeler yaşadın. Bazı insanlar hayatından çıktı, gitti. Bazı insanların gerçek yüzünü gördün. Şimdi çevreni yenilediğin bir dönemin içerisinden geçeceksin. Sevgili Akrep, hayatınla alakalı çevren yenilenirken, yeni insanlar tanırken arka planda projelerinle de alakalı bazı gelişmeler olacak. Çevrenin içerisinde projelerinden fazlasıyla bahsettireceksin. Yurt dışı ile alakalı olan konular, fırsatlar karşında olacak. Bu fırsatları lütfen iyi değerlendir. Hayatının merkezinde olacak olan iş hayatıyla alakalı fırsatları aklını, fikrini, mantığını kullanarak hareket edip arka planda özellikle yurt dışı ile alakalı fırsatları çok iyi değerlendirip ilerlemen oldukça önemliymiş gibi görünüyor. Aile büyüklerinden anneanne, babaanne, dede gibi olan kişilerin işte sağlık sıkıntılarını belki bu hafta biraz dikkat etmek önemli olabilir. Hastaneler, hastanesel süreçler biraz belki seni geri plana tutuyor. Belki yakın arkadaşlarının hastanesel süreçleri seni biraz üzmüş olabilir. Annen, baban, anneannen, deden haricinde. Bu yakın kesimle alakalı bazı sıkıntılar bulunuyor mu? Evet, bulunuyor. Bir konu daha bulunuyor. İlişkilerin özellikle. Bekar bir akrepsen, karşına birisi çıkmadıysa bu haftayla birlikte böyle biraz flörtleşmeler başlayacak. Zaten ama ilişkin mutluysa, huzurluysan, gerçekten iyi bir ilişki varsa çok fazlasıyla sana destek verdiğini göreceksin. Ama eğer ki yalnızsan doğru karar almak için bu hafta uygun mu? Yok, bu hafta aslında flörtleşmen için uygun. Ama önümüzdeki haftayla birlikte aşk konusu da açılacak. Bazı akrepler de sanki Kasım ayından sonra evleniyor gibi zaten. Hadi bakalım, hayırlısı sizler için. Peki ya yaylar?
Yükselen yay burçları özellikle kariyer konusuyla alakalı yaşadığın sıkıntılar bu haftayla birlikte bitiyor. Kariyerinde yöneticilerin, organizasyon yapan insanlar, büyüklerin, sana bazı çelme takan insanlar belki de yerlerinden olacak. Belki de işsel süreçler değişecek. Ya da sen bulunduğun firmadan ayrılıp belki de kendi firmanı kurup ya da başka bir firmaya geçip yönetici olmayla alakalı bir sürecin içerisinden geçebilirsin. Kariyerinle alakalı riske attığın şeyleri artık toparlamak için bazı konular gerçekleşecek. Bu konuları lütfen görmeni istiyorum sevgili yay. Ve arka planda gerçekleşen bu konularla alakalı adımlar atarken fırsatları lütfen tepme. Ve aynı zamanda bu projelerini hayata geçirirken gizli düşmanların olduğunu da farkına varman lazım. Yükselen yay burcu özellikle ikili ilişkilerde aşk konusunda kafan karışıyorsa eğer ki biraz daha kendine zaman tanımak çok önemli. Bazı yükselen yay burçları iki kişi arasında kalmış olabilirler geçtiğimiz aylarla birlikte. İki kişi arasında kalırken doğru kişiyi tercih etmek ya da iki kişiyle flört ediyorsan doğru kişiyi tercih etmek ya da gerçekten kimi sevdiğini fark etmek istiyorsan biraz kendine zaman tanımak önemli. Belki de hiçbiriyle görüşmemen, karma yaratmamak açısından çok önemli olabilirmiş gibi görünüyor. Sağlık açısından lütfen özellikle kendine çok dikkat etmen gereken bir dönem ve aynı zamanda aile büyüklerine diyelim ve oğlaklara geçelim. Sevgili Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burçları, özellikle yurt dışı ile alakalı, medya ile alakalı, YouTube ile alakalı olan projelerin bulunuyorsa fırsatlar seninle birlikte olacak. Yurt dışına bağlı olan bir firmada çalışıyorsan tepelere oynayacağın bir dönemin içerisinden geçebilirsin. Bu aynı zamanda medya ve YouTube ile alakalı olan projelerin içinde gerçekleşebilir. Hukuksal süreçlerin bulunuyorsa, mahkemesel süreçlerin bulunuyorsa, bazı sıkıntılar yaşandıysa bu sıkıntıları gidermek için fırsatların karşına çıkabilirmiş gibi görünüyor. Bunu unutma. Ama burada arka planda kariyerini riske atacak olan konularla alakalı temkinli ve dikkatli olman gerektiğinin de yine altını çiziyorum. Oğlak Burcu, eğer ki hayatındaki kişiyle mutlusun, beraberliğinde mutlusun, belki de evlisin diyelim ki, birbirinize kenetli bir ilişki yaşıyorsunuz ama karşı tarafın ailesi bir türlü sana iyi davranmıyor ya da fırsatları tepiyor. Sen çok iyi davranıyorsun ama karşı taraf seni hiç de öyle görmüyorsa eğer ki bu haftayla birlikte aranız biraz ısınabilir ve aslında kendini doğru anlatabilirsin sanki karşı tarafa. Eğer ki tayin ya da işte terfi yapmak ya da işte başka bir şehirde yerleşmek ya da taşınmak istiyorsan bu haftayla birlikte kariyerini değiştirerek ya da alternatif bir firmaya geçerek bazı şeylerin içerisinden geçebilirsin. Yurt dışı ile alakalı vatandaşlık almak ve vatandaşlık başvurularıyla alakalı da bir süreç seni bekleyebilirmiş gibi görünüyor. Peki ya kova burçları? Yükselen kovalar özellikle borç konularıyla alakalı fırsatları olacak. Yani alamadığın ödemeler bulunuyorsa eğer ki bu haftayla birlikte minik minik paralar geçmeye başlayacak sevgili Kova burcu. Eğer ki çok fazlasıyla borçlandıysan, kredi kartları arka planda çok şiştiyse arka planda ödemen için minik minik başka yerlerden paralar gelebilir. Eğer ki büyük bir hırsızlığa uğradıysan, işte ne bileyim sıkıntılar yaşadıysan arka planda yeni yapacağın projelerle alakalı ya da bir ortaklık alanıyla alakalı gelişmeler seni maddi anlamda yukarıya taşıyacak diyebiliriz aslına bakarsan. Özel hayatınla alakalı bir dönüm noktasından geçebilir misin gibi görünüyor. Özellikle hafta sonuyla birlikte tam anlamıyla nerede olacaksın, kiminle olacaksın, hayatında nasıl ilerleyeceksin, nerede yaşamak istiyorsun, bunlarla alakalı konular gündeminde olacak. Aynı zamanda iş ve kariyer hayatınla alakalı da özellikle cuma günü yapacağın toplantılara çok dikkat et. Çünkü büyük projeleri elde etmek istiyorsan eğer ki cuma günü senin için çok önemli olacak. Büyük projeleri hayatına geçirmek için fırsatları lütfen tepme ve işinin başında işini hakim olarak ilerlemek çok önemli. Parasal konularla alakalı süreçler dediğim gibi bitiyor, sıkıntılar bitiyor. Hayatınla alakalı da yoluna koymak istediğin gerek özel hayatın gerek iş hayatınla alakalı da cuma gününü değerlendirerek ilerlemen senin için çok önemli diyorum ve balık burçlarına geçiyorum. Sevgili balık burçları ve yükselen balıklar, aslında fazlasıyla haksızlığa uğradım biliyorum. Rakiplerin bir yandan işte efendime söyleyeyim belki de hiç ummam dediğin dostların düşmana çevrildi. Hiç ummam dediğin olaylar başına geldi. İlişkinde belki de bazı gerçekler, bazı arka planda sıkıntılar bulunuyorsa bunları gerçekten görmeye başladın. Ya da bu haftayla birlikte gerçekten aslında kim senin için nerede onu fark edebilirsin. Yani bu ne demek? Eğer ki aldatılıyorsan, arka planda mutsuz bir beraberliğin içerisindeysen ya da işte ortaklık yaptığın insan senin hakkına giriyorsa ya da arkadaşların gerçekten arka planda senin dedikodunu yapıyorsa bu haftayla birlikte gerçekler ortada olacak. İlişkilerinde bir bitiş aşamasından geçebilirsin. Eğer ki hakkına giren bir evlilik, hakkına girilen bir aşk ya da hakkına giren bir işte arkadaşlık, dostluk ilişkisi varsa bu haftayla birlikte bitecek. Ameliyatlar gündeminde olabilir, operasyonlar gündeminde olabilir. Bu haftayla birlikte sanki ameliyat, operasyonlar gerek sen gerekse işte akrabalarından birileri ameliyatsal süreçlerin içerisinden geçebilirmiş gibi görünüyor. Sağlığına lütfen dikkat et, önemse ve kendini merkeze koy. Bu sağlık konusu illa ameliyatsal anlamda değil, ruhsal anlamda da olabilir. Fazlasıyla haksızlığa uğradın belki de, bunları kabullenemiyorsun. Ama hepsinin geçeceği bir dönemin içerisinden fırsatlarla birlikte aslında çıkacaksın. Kaybettiğin insanların yerine hem aşk hem de arkadaşlık ilişkileriyle alakalı yeni kişiler gelmeye başlayacak.
Bu sürecin içerisinde hem kendine dikkat etmeli hem de iş hayatınla alakalı yeni gelişecek projeler var. Bu projeler kapıda ve yeni iş fırsatları var. Bu iş fırsatlarını gerçekleştirmek için fırsatların oluşmaya başlayacak. Lütfen ilişkilerinden yana artık biraz iş hayatını ve kendini ön plana tutarak hayatın merkezine kendini lütfen koymalısın diyorum ve 12 burcu bitiriyorum. Evet, gökyüzünü bu hafta hafta ortasıyla birlikte yorumladık sizler için. Çünkü hafta ortasıyla birlikte kritik olan sembolizmalar vardı. Hafta başıyla birlikte aslında depremler falan, işte tsunami'den tutun da rüzgarla olan konular, işte rüzgarların hava felaketleriyle alakalı konular da gündemimizde olabilir ama burçlar özelinde ve insanların kaderleri üzerinde etkili olacak olan döngü hafta ortasıyla birlikte başlıyor. O yüzden bu videoyu size yayınladık. Lütfen önlemlerinizi alın. Merkür Retrosu bitti. Merkür Retrosu bitti diye rahatlamıyoruz. Bir tur daha bazı gerçeklerle karşılaşabiliriz. Bu gerçekleri not alın. Eğer ki hakkınıza girilen noktadaysanız hakkınızı alacağınız süreçleri lütfen bekleyin. Çünkü gelecek. Eğer ki birinin hakkına giriyorsanız şimdi olmasa bile 2025-2026 yılında yaşayacağınız belalara kendinizi hazırlayalım diyelim. Ve evet, kapatıyorum. YouTube videomu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Her zamanki gibi söylüyoruz. Kanalıma abone oluyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz ve beğeni atıyorsunuz. Başkalarına da tavsiye ediyorsunuz. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Lütfen beklediğiniz konular bulunuyorsa da ayrıca hani haftalık yorumların haricinde bana mesaj atmayı unutmuyorsunuz diyelim ve sizi öpüyorum, seviyorum. Hadi haftaya görüşürüz.
Podcast dinle.